Şimdi yeni bir düzen büyük topyekün bir savaşla mı doğacak? Şimdi bu da önemli bir soru. Ama 3. Dünya Savaşı nasıl olacak? Belki bu soruyu sormak lazım. Bence bu sorunun cevabı Orwellian distopyada gizli. Orwellian distopya bize dünyanın üçe bölündüğü bir federasyonlar sistemini anlatır. Bu federasyonlar sisteminde İngiltere, Amerika ile birleşmiştir, bir devlet olmuştur. Okyanusya ismini almıştır. Yani büyük bir federasyon kıtalar arası kurulmuştur. Başka bir noktada Rusya'nın da egemen olduğu Avrupa'nın yarısını ele geçirdiği bir Avrasya vardır. Bir diğer noktada da Çin'in Asya'nın geri kalan kısmını yönettiği bir Doğu Asya vardır. Yani üç ana federasyon tüm dünyayı yönetmektedir. Orwellian distopyayı anlatıyorum. Bu üç ana federasyon tüm dünyayı yönetirken öncelikle bir atom savaşı, atom bombası dünyanın dengesini alt üst etmiştir. Ardından kısmi çatışmalar olmuştur. Böyle 3. Dünya Savaşı böyle çok büyük bir savaş olarak ortaya çıkmamıştır. Bakın biraz daha söyleyeyim. Açayım bunu. Yani 3. Dünya Savaşı 2. Dünya Savaşı gibi değildir Orwellian distopyada. Nasıldır? Gerilla savaşıdır.